Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Aa, ne oluyor lan? Bir tane tır oyunu buldum. Onu oynayacağız. Binelim bakalım. El freni de çektik. <clears throat> Şey, hmm, bunda kamera açmayacağım bu videoda. O yüzden. Abi alt çok büyük ya. Lan lan. Lord.
Sağa dönün.
Bayburt'tayız. Bayburt aynı böyle her yeri yemiş. La sensitivity çok büyük. Çok yani. Dayı seni sollayayım mı? Aga be, sollayamadım. Ne mük olur sollasaydım. Abi bu benim tablette diğer oyun, bunun bir iki bin on dokuzu var. O da çok güzel ama bu onda tır çok yavaş gidiyor. Bunda biraz hızlı gidiyor en azından. Ama aynı tırla başlıyor. Hangi hangi şeyi alayım? Ben şunu alacağım ya. Bayburt'tan öbesininkine. yüz on bin lira diyor ama. Okey abi, okey. Neredeydi lan? Abi ta nereye gideceğiz bunun içinde? Gidelim bakalım. Hangisini alacağız? Aha benim dediğim. Tamamdır. Direksiyona geçelim. Ah yine aynı şey oldu. Dorseyi alınca gitmiyor abi arabaya. Kaç ton götürüyor sanki bana. Yeni bir tır alınca çok güzel olacak. Bu, bunu seri yapacağım. Olmazsa D L S'yi silerim. Bunu oynarım.
Abi niye bağırıyorsunuz ya? Dışarıda yemin ediyorum.
Sağa dönün.
A o a. Sağ mı dönün? Ben dönmek istemiyorum. Dışarıya çıkmak istiyorum, bekle. Aa, bu açı da iyiymiş lan. Çok motor sesi geliyor. Ne oluyor? İn in. <clears throat> Şimdi kalan yakıtınız kırk litre. Daha gitmeyecekmiş tamam. E yakıt istasyonu verdi o zaman. Gidelim. Tek dişe düşmüş. Benim dedem on beş yıldır tırcı, şoförlük yapıyor. Bir şey öğrenmedim ama ondan. Euro Truck. En sevdiğim oyun ya.
Düz devam edin.
Zaten şu Euro Truck hani benim her şeyim. Ama bayıyor bir süreden sonra. <laughs> Şafak şafağa girişek. Lan ya aha. Daha nereye geliyorsun? Daha nereye geliyorsun? Ha, ben seni de götüreyim gel. Hadi görüşürük. Allah Allah. Bak orada duruyor, aynadan görüyor. Şu kamera açılarını deneyelim bakayım. İyi. İyi. Dorse. Aa, bu da güzelmiş lan. Hiç değilmiş. Aa, film gibi. En iyisi direksiyon. Aha. Aynı arabaya çarptık.
Hadi görüşürüz dayı valla. Bekle şunlar da gitsin de. Fulle dopo, dopoyu. Sek, e, biraz daha gidelim, bitireceğim.
Şu an yukarı kaydırıp yayınımıza gelirsiniz.
Abi, abi, abi hayır.
Gelin.
Abi, abi telif, telif doldur. Abi daha bu kadar mı yol gittik? Neredeyiz lan? Bekle. Yok. Daha Antalya'ya gideceğiz. <coughs> Eh. Doldur, doldur. Allah Allah. Sağıma bakmadan geçtim inşallah. Biri gelip vurmaz. Tır gitmiyor abi. Tırın markaya bakak mı? Ford, şuna bak. Benim firmam niye yazmıyor? Abi. Abi bir daha yana bakmayacağım ya. Karşı şeritten ortalayacağım şeridi. Şimdi biz buradan geri nasıl çıkacağız? Girdiğin gibi. Böyle yol mu olur lan?
Hemen şuraya park edip kapatacağım. Bekle. Çıkıyor mu şuraya? Aa, çok yok. Aa, aa. Çıkarım. Hadi. Yuuu. Şuraya park edelim hemen. Yolun ortasına. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.